Hello Neighbor oyununun asıl hikayesinin gizli olduğu Hide and Seek oyunu. Bu oyun asıl oyunun öncesinde geçiyor. Küçük bir hatırlatma. Böyle videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayınız. Hadi hikayemize geçelim. Ana karakterimiz Dieter Peterson mühendis, ancak yaşanan bir kaza sebebiyle işinden alınıyor. Artık orada bir iş bulamayacağı için oyundaki evine taşınıyor. Peterson'ların aslında çok mutlu bir çekirdek aile olduğunu görüyoruz. Dieter iş arıyor ve sürekli telefonda. Çocuklar kendi aralarında oyunlar oynuyor. Anne yemek hazırlıyor. Yani klasik bir aile yaşamı. Çocuklar kendi aralarında farklı oyunlar oynuyor. Oyun bitince ise anneler onları yemeğe çağırıyor. Biz de kız kardeş olan Maya'yı oynuyoruz. İlk oyunda ormanda oyuncakları toplayıp kardeşimizden kaçıyoruz. Burada çocukların hayal gücünün ne kadar geniş olduğunu görmüş oluyoruz. Bu sırada anne ve babamız evden çıkıyor. Bunun üzerine yeni oyunlara yelken açıyoruz. Hırsız polis, itfaiyecilik gibi eğlenceli oyunlar oynuyoruz. Anne ve babamızı arasak da onlara ulaşamıyoruz. Bunun üzerine kendi yemeğimizi hazırlıyoruz.
Hmm. Pew pew pew.
Bunlar yaşanırken annenin oturduğu sandalye bir anda yere düşüyor ve bu kötüyü işaret ediyor. En sonunda baba Peterson çıka geliyor ancak yanında anne yok. Elinde ise annenin çantası var. Bay Peterson bir anda diz çöküyor ve çocuklara sarılıyor. Çocuklar annelerinin artık olmadığını hemen anlıyorlar. Bütün olaylar karmaşası buradan sonra başlıyor. Maya, yani biz bu durumu kaldırabilsek de erkek kardeşimiz bunu kaldıramıyor. Annesinin ölümünün acısını kardeşinden çıkarıyor. Baba Peterson ise Bayan Peterson'ın ölümünü kendisinden sorumlu tuttuğu için onlara pek de kızamıyor. Erkek kardeşimiz bize şiddet uyguluyor, yemekte kaşığımızı alıyor ve genel olarak kötü davranıyor. En sonunda bu yaramaz velet bizim bebeğimizi kaçırıyor. Tam peşinden gidecekken babamız bizi durduruyor. Biz de mecburen yemeğe devam ediyoruz. Yemekten sonra gidince onun bir battaniyenin altında ağladığını görüyoruz. Bebeğimizi isteyince bir saklambaç oyunu oynamamız gerektiğini söylüyor ve saymaya başlıyoruz. Saymayı bitirince evin içinde dolaşmaya başlıyoruz.
Kardeş, kardeşimiz bizim yükseklik korkumuz olduğunu biliyor. Bu yüzden bebeği evin çatısında bir kalasa koyuyor. Yükseklik korkusu nedeniyle Maya etrafı sanki çok yüksekmiş gibi görüyor. Bebeğimizi alıyoruz ve bir anda kardeşimiz arkamızda beliriyor. Bu oyundan tatmin olmadığı belli oluyor. Bizi arkaya doğru ittiriyor ve bunu istemeden de yapmış olsa bizi düşürüyor. Arkasını döndüğünde şaşırdığını görebiliyoruz. Yani bunu istemeden yapmış. Maya burada hayatını kaybediyor. Bay Peterson ailesinden sona kalan oğlunu hapse atmamak için bu olayları gizli tutuyor. Kızını arka bahçeye gömüyor, oğlunu ise bodruma kilitliyor. Oyun burada sona eriyor ve ana oyun başlıyor. Ana oyunda gördüğümüz kayıp ilanları olanları belli etmemek için Bay Peterson tarafından basılmış. Bodruma kilitlenen ise erkek kardeşimiz. Oyunun genel hikayesi böyle. Eğer diğer videoyu izlemediyseniz şu an ekranda çıktı. İstediğiniz oyun veya hikaye videolarını yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.